İnişli çıkışlı bir sezon geçiriyordu. Sanki böyle bir gole ihtiyacı vardı. Neler söylemek ister? Golle ilgili neler hissetti?
Evet, bu konuyla alakalı olarak büyük bir oyuncu olan Benzema'nın da bir sözü aklıma geliyor, cümleleri aklıma geliyor. Bana göre sadece gol ve asist çok mühim olan şeyler değil. Tabii ki de mühim ama herkes için tabii ki de bazen gol atabiliyorsunuz, bazen asist yapabiliyorsunuz, bazen ikisini de yapamıyorsunuz. Ama saha içerisinde yaptığınız iş bence çok çok mühim. Gol atamadığınız zaman belki hatırlanmıyorsunuz ama sahada gösterdiğiniz performans, çalışma da çok değerli. Ve bizler beraber bir şekilde çalışıyoruz sezon itibariyle. Ve takım açısından da gerçekten önemli ve takım açısından da olabilecek şeyler, bu inişli çıkışlı şeyler oyuncular için olabileceği gibi takım içinde olabilir. Bazen bu tip olayları yaşayabiliyoruz. Doğrusunu söylemek gerekirse bu sezon takım olarak da dengeli bir çizgide ilerleyemedik. Bu dediğim gibi oyunculara da olabilecek bir şey. Ama son haftalarda bizler çok fazla şey geliştirdiğimizi düşünüyoruz oyun olarak ve gelecek sezon içinde bazı şeyleri inşa etmemiz gerekiyor ve buna şimdiden başlamamız gerekiyor ve daha çok çalışarak kendimizi ilerletmemiz gerekiyor. Evet, açıkçası üçüncü kez bu atmosferi yaşadığımı söyleyebilirim kendi evimizde. Beşiktaş'a karşı, Trabzonspor'a karşı ve bir de bu maç full stat, dolu stat içerisinde oynadık. Taraftarlarımızla beraber oynadık, kalabalık taraftarlarla beraber. Gerçekten çok hoştu bu maç bizler için. İçeride çok fazla taraftar vardı. Dışarıda da tabii ki bizleri destekleyen milyonlar var. Milyonlarca Fenerbahçeli var. Onları mutlu etmek gerçekten harika. Çünkü onlar da hak ettiler bu mutluluğu. Uzun süredir kazanılmayan bir şampiyonluk var. Tabii ki de onları da anlıyoruz. Ama bizler de aynı şekilde ilerlemek istiyoruz şampiyonluk yolunda. Onların isteklerini gerçekleştirmek adına. Umuyorum ki her maç bu şekilde geçer. Onların destekleriyle geçer. Çünkü sadece Trabzonspor, Beşiktaş ve bu maç değil. Daha önceki maçlarda ve bir sonraki maçlarda da eğer çok fazla taraftar olursa onların verdiği enerjiyle, onların verdiği tutkuyla bence kazanma ihtimalimiz çok daha fazla artacaktır. Ben böyle düşünüyorum. Kendimle ilgili konuşacak olursam tabii ki de atmış olduğum gol benim için çok büyük bir mutluluktu. Son dakikalarda gelen, galibiyeti getiren bir goldü ve taraftarlarımızla, seyircilerimizle beraber bu golü kutlamış olduk. Ben her zaman en iyisini sergilemeye çalışıyorum. Tabii ki de bazen kolay olmuyor biliyor futbolcu için. Özgüveninizi düşürebiliyor oynamadığınız zaman ve temponuz da maç kaçırdığınız zaman düşebiliyor. Bunlar olabilen şeyler. Ama bizler tabii ki daha fazla kendimizi motive etmemiz, konsantrasyonumuzu daha yükseğe çıkarmamız gerekiyor ve bu şekilde devam etmemiz gerekiyor. Ben de bu şekilde devam ettim. Çok fazla çalıştım, kafamı öne eğmedim. Ve çünkü her zaman inandığım bir şey vardı gençliğimden beri. Eğer çok fazla çalışırsanız bunun karşılığını hak ettiğiniz şekilde alırsınız. Ben de bu mottoyla hareket etmeye çalışıyorum ve bu şekilde de devam etmeye Gayret gösteriyorum başarılı olabilmek adına.
Bu maçın zor olacağını biliyorduk. Maça da iyi başlamıştık. Kazanma niyetiyle başlamıştık maça fakat 1-0 yenik duruma düştük. Fakat maçı çevirmeyi bildik. Gerçekten çok savaştık, çok iyi oynadık. Çok fazla pozisyon ürettik. Galibiyeti hak ettiğimizi düşünüyorum.
Kendisi performansıyla her geçen gün taraftardan daha fazla takdir görüyor. Buraya geldiğinde takımın bu kadar ayrılmaz bir parçası olacağını, bu kadar önemli bir parçası olacağını düşünüyor muydu Fenerbahçe? Çünkü çok büyük bir kulüp ve burayla ilgili düşünceleri neler?
Evet, buraya ben transfer olduğumda zaten daha önceki kulüplerimde göstermiş olduğum mentaliteyi burada da göstermek istiyordum. Her zaman elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışan bir futbolcuyum. Buraya geldiğimde de kadroda çok fazla iyi futbolcu olduğunu biliyordum ama ben zamanla kendimi gösterebileceğime inanıyordum. Gerçekten çok mutluyum takımıma yardım edebildiğim için. Taraftarlarımıza da destekleri için çok teşekkür ediyorum.
Taraftar ittiği zaman daha fazla sahada mücadele ediyor takım. Ama Crespo her zaman sahada varını yoğunu veren bir futbolcu. Bir de ilk yarıda Galatasaray'a attığı gol var. O çok konuşuldu. Yine Galatasaray maçı var. Bunlarla ilgili ne düşünüyor?
Evet, taraftarlarımızın desteği bizim için hiç şüphe yok ki çok önemli. Onların desteği bizim için itici güç oluyor. Onlar bizi desteklediği zaman biz daha çok inanıyoruz galibiyete. Onların bu desteği bizim için çok önemli. Bizi bu şekilde desteklemeye devam etsinler. Galatasaray maçından önce bir maçımız daha olacak. Tabii ki önce o maçı düşünmemiz gerekiyor. Galatasaray maçı çok büyük bir maç olacak. O maça da kazanmak için en iyi şekilde hazırlanacağız.
Gol var.
Fırsat olursa tabii ki isterim. Hayır demem.
Son haftalarda yükselen bir performans var. Yani son 4 maça baktığımız zaman 12 kilometre koşu mesafesinin hep 12 kilometrenin üzerinde olduğunu görüyoruz. Bunu neye bağlar? Yani bu performansına var. Sahada basmadık yer bırakmıyor.
Ben her zaman elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Takımıma yardım etmem için koşmam gerekiyorsa koşuyorum, oynamam gerekiyorsa oynuyorum. Elimden gelenin her zaman en iyisini yapmaya çalışıyorum. Çünkü bizim her zaman her maçta 3 puan almamız çok önemli. Zaten takımımız da gerçekten son haftalarda çok motive bir şekilde, çok iyi şekilde çalışıyor. Bunun da meyvelerini alıyoruz.